Merhaba arkadaşlar, yine bir grind videosunda sizlerle birlikteyiz. Birçok yeri gear düşük de olsa, AP'si, DP'si düşük de olsa sizlere göstermek, öğretmek istiyorum. Grind mekaniklerini ne kadar alırsınız, ortalama ne kadar para kazanırsınız? Çünkü çok fazla soruluyor bunlar. Birçok arkadaş oyunu bilmiyor, yeni başlıyor veya o grind bölgesinden bir haber olduğu için bunlara zorlanıyor. Yer bulmakta, grind atacak yer bulmakta zorlanıyor. Ben de umarım yardımcı olacağını düşündüğüm bu videoları çekeceğim. Bugün hemen şuradan bakın şuraya tıklıyoruz. Gene Calpheon Elvia'dayız. Elvia diyarına tıkladık ve Rhutum Karakolu'ndayız. Geçen videomuzda burayı çekmiştik. Saunil kampını çekmiştik. Bu Saunil kampından bir tık daha yüksek. Gene aynı mantığı olan, benzer mantığı olan Rhutum Karakolu Elvia diyarı. Bakın 260 AP, 360 DP üzeri. Potansiyel AP'mize de bakalım. Potansiyel olarak da 700'e 380 maksimum. D835 ile sınırlı. Şimdi bu bölgede neler var? Gene Elvia klasiktir. Elvia droplarının hemen hemen hepsinde aynı drop var. Calpheon Elvia'da. Öyle söyleyeyim. İşte kutsanmış ruh parçası. İşte burada bize yani işimize yarayacak olan şeyler savrulan güneş kalıntısı ve mümkün olduğunca kristalize umutsuzluk düşürmek. Onun dışında çöpünü gördüğünüz gibi yine iki tip çöp var ve bunlar çöpü de 18.500 gibi bir para ediyor. Yine burada boss var malumunuz. Boss geldiği zaman kara çöküş atma olasılığı da var. Şimdi ben hemen geliyorum. Bakın yerinde göstereyim. Burada bu bölgede Calpheon'da bu bölgede Rhutum Karakolu zaten burada görüyorsunuz. Öncelikle ne yapıyoruz? Öncelikle Elvia diyarına giriş yapıyoruz. Buradan Elvia diyarına tıklıyoruz ve gir diyoruz. Ben yine klasiktir. İşte at buff'ımı alacağım ve görmüş olduğunuz villa, işte villa parşömeni artı işte kilise buff'ları dediğimiz kutsamaları da alıyorum. Bir de her grind attığımız yerdeki gibi basit kron yemeği yiyoruz. Onun dışında isterseniz veliniz varsa veli açabilirsiniz. Çok zorlandığınızı düşünüyorsanız da burada Ahenk öz iksiri kullanabilirsiniz. Ama bunlar tabii biraz maliyetli. Ama çok zorlanıyorsanız kullanabilirsiniz. En azından grind'ınız biraz daha rahatlar. Ben şimdi at buff'ımı alacağım ve grind'ıma başlayacağım. Orada görüşmek üzere. Evet dostlar, daha iyi drop almak için Arşa sunucusuna geçtim. Şimdi buff'larımızı tazeledik. At buff'ımızı da aldık. Bir de ben şöyle bir tane en azından bir saat olduğu anlaşılsın diye buradan Cadılar Bayramı hayaletçi kurabiyesi var. İşte %50 eşya düşürme buff'ı. Bunu da açıyorum. İşte sizde eski ay olabilir. Onu da açabilirsiniz. Ya da çadırdan 50 emlik buff'ı alabilirsiniz. Çünkü drop buff'ımızı yükselttikçe buradan almış olduğumuz item de drop da daha iyi olacaktır. Ben mümkün olduğunca iki seviyede açıyorum. Burada Agris açmıyorum. Siz Agris açabilirsiniz arkadaşlar. Ben açmayacağım. Şimdi gidiyorum. Bakın şöyle bölgeler var. Bayraklar var. Bayrakların yanına yanaşıyorum. Ve burada grind atmaya başlıyorum. Ben de bayağı oluyor buraları dönmeyeli. Bakalım değişiklik var mı? Bir şey var mı?
Bakalım boss çıktığında şimdi ben normal grind'ımı atacağım. Burada uzaktan okçular falan var. Bunları da öldürmek gerekiyor. Bu okçular bayağı vuruyor. Bakın ne diyor? İşte tedarik, burada tedarikler var. Bunlara saldırmak için gene Saunil'de bayraklara saldırıyorlardı. Burada da tedariklere saldırıyorlar. Ben de burada tedariklere saldıran yaratıkları kesmeye başlıyorum. Burada yani bunu korumuş oluyorum. Savaş ne diyor? Rhutum savaşları daha güçlü bir şekilde savaş ruhlarını ateşliyorlar diyor. Yani muhtemelen daha fazla gelmeye başlayacak. Hareketli şekilde grind atın. Yaratıkların ortasında kalmayın çünkü çok fazla geliyorlar. Şöyle şuralara da müdahale edelim. Uzakta kalan okçular var. Onları da temizleyelim. Yani burada aslında çok fazla bir oyun yok. Yine normal şekilde. İşte orada bayrağı koruyorduk. Ne diyor? Tekrar yıkmak nedir bilme, yılmak nedir bilmeyen savaşçı ruhlarına dönüştüler diyor. Yani muhtemelen daha fazla geliyorlar. Yani gelmeye devam ediyorlar. Kırmızı alanlar var. Gökten ok yağıyor. Bir şeyler bir şeyler. Sonra bakın burada aşağıda böyle yaratıklar var. Onları da vuruyorum. Mümkün olduğunca toplamaya çalışıyorum. Ne var ne yok etrafta ki daha fazla drop alabileyim. Yani sürekli kırmızı alan atıyor. Bakın tekrar yaratıklar geliyor burada. Ne diyor? Rhutum savaşçıları ölümü göze alarak hücum ediyor diye gene uyarı aldık. Bayağı böyle gökten ok yağıyor. Bayağı da vuruyor herhalde bunlar. Devam ediyorum. Bayağı büyük yaratıklar gelmeye başladı. Yani dediğim gibi siz düşük potta döneceğiniz için eğer yani gear'ınız yoksa buralarda da şey açabilirsiniz. Agris açabilirsiniz. Agris'i aktif hale getirdiğinizde daha çok çöp alacaksınız. Ama ben dediğim gibi açmıyorum. Burada ziyan etmek istemiyorum kendi Agris'imi. Devam ediyor etraftan yaratıklar gelmeye. Sanki daha bir çoğaldı geldi. Çoğalarak geliyorlar gibi. Evet bakın bir kristalize attı bile. Yine geliyor yaratıklar. Ne diyor? Yavaş yavaş yok oluyorlar diyor ve yok oldular. Bunları da kırdım. Ne diyor? Tedarik kasaların tümü toplandı diyor. Onu Rhutum savaşları savaş hattını güçlendirdiler diyor. Yani buranın da olayı bu arkadaşlar. Yaratıkları kesiyoruz. Kestikten sonra burada bu görmüş olduğunuz direğin altında, sancağın altında yine yaratıklar çıkıyor. Bunları kesiyoruz. Sonra kutular çıkıyor. Kutularla birlikte bir sürü yaratık spam ediyor. Yaratık spam ettikten sonra da bu neymiş? Rhutum elit savaşçı. Ne diyor? Bakın gene ruhlar korumak için savaş durumuna geçiyor diyor. Muhtemelen bunları biz mi koruyoruz? Bunlar mı koruyorlar bizden bu sancağı? Ben orası pek anlamadım. Yani ama <laughs> olay bu. Yani ben etrafında güçlü bir şekilde savaş ruhlarını ateşliyor diyor. Sürekli yaratık spawn ediyor burada. Ben de etrafında duruyorum. Gönderiyor. Gönder babacığım. Bizim için sorun yok. Biz etrafı temizleyelim. Biz bunları temizleyip bu tedarikleri ele geçiriyor gibi de bir mantık olabilir. Yani onu hatırlamıyorum. Ama dediğim gibi bu şekilde dönmeye devam ediyorum. Bakalım değişik bir şey olacak mı? Yılmak nedir bilmeyen. Gene aynı şeyler.
Bir savrulan daha, bir savrulan daha peş peşe. Evet, alevler içindeki diyor ki tedarik kasalarının tümü toplandı diyor. Tekrardan drop atıyor. Bakın ele geçirilmiş nefes, işte mühürlü, kara büyük kristali vesaire atıyor. Yani buranın olayı bu arkadaşlar. Yani bunlar işte kendini gösteriyor diyor. Burada bunları kesiyoruz ve düzenli olarak etraftan işte 5-6 posta şey geliyor, yaratık geliyor. Bunları kesiyorsunuz. En sonunda işte tedarikler de geliyor. Tedarikler de, bak şimdi bunu kestim. Şimdi tedarikler geri geldi. Direğin dibindekiler geldi. Ama bu sefer sanki sandıklar biraz büyüdü mü ne, bana mı öyle geliyor? Sanki böyle değildi bu sandıklar. Sanki tedarik arttı mı? Öyle bir şey ama bilemedim. Neyse bakacağız sonunda. Çünkü böyle kat kat değildi. Bakalım ne olacak? Yine yaratıklar geliyor. Ben devam ediyorum kesmeye. Hasar çıkarmaya devam ediyorum. Evet, yine tedarik şeyini yıktık. Bakalım ele geçirilmiş nefes verdi. Savrulan güneş kalıntısı verdi. Mühürlü kara büyük kristali verdi. Güzel. Yine ele geçirilmiş nefes verdi. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu şekilde başa dönüyoruz. Tekrardan şimdi burada yaratıklar spawn olacak. Bunları keseceğiz ve bunları kestikten sonra yine tedarik kutuları bu sancağın altına gelecek. Ve biz sürekli etraftan gelen yaratıkları kestikçe bu sandıktaki ödülleri almış olacağız. Ben şimdi videoyu burada ara veriyorum. Bir saat sonunda, ben burada bir saat grind alacağım. Bir saat sonunda bakalım ne kadar gelir elde edeceğiz. Arada boss vesaire düşerse, çıkarsa şansımıza ben videoya yeniden devam edeceğim. Ama farklı bir şey olursa da yine videoya devam edip size göstereceğim. Gördüğünüz gibi buranın çok fazla bir numarası yok. Bakalım geliri nasıl? Yani bizim için önemli olan o. Mekaniğinde pek bir problem yok. Mantığı kolay. Dediğim gibi etraftaki yaratıkları kesiyorsunuz. Ödülleri alıyorsunuz. Olay bu. Tedariği kazanıyorsunuz. Ama bizim için önemli olan bir saatin sonunda toplamda ne kadar gelir elde ettik. Önemli olan bu. Ben şimdi videoyu burada ara veriyorum. Daha sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar kadim ruh ışığı geldi. Bunun belli bir süresi var. 5 saatmiş. Bunu kullanalım bakalım ne olacak. Ha, bu durumda kullanılamaz diyor. Böyle biraz uzağa mı gitsek ne yapsak? Bunları bir keseyim de. Evet, kullandım. Ha evet. Ha. Bu bayağı tek atıyorum herhalde. Oo, bayağı sapsarı yaptı etrafı. Bunun içindekilere tek mi atıyorum ben böyle? Değişik bir şeymiş. Bak yani ben bunları hiç hatırlamıyorum. Çok uzun zaman oldu buralara tabii dönerken. Ne kadar? 20 saniye, 1 dakika kadar benim buradaki yaratıklara muhtemelen tek atıyorum. Ama kısaymış herhalde, 1 dakika sürüyor.
Ya bir de burada yaratıkların işte animasyonları, spawn olma animasyonları falan çok kötü ya. Yani çıkar çıkmaz vurabileyim. Yani bekliyorum ki spot kendine gelsin. Bu sürekli alabiliyorum ben onu bunu herhalde ya. Buradan geçince mi yeniliyor bunu? Bak yine 30 saniye oldu. Ha bu ha yok, bu yenilenebiliyormuş arkadaşlar. Ha, herhalde buraya girdikçe, bakın ben buna girdikçe bakın tekrar 30 saniye oldu. Ha, güzel. Peki ne kadar sürüyor bu acaba? Bunun olayı ne kadar? Bakalım ne kadar sürecek. Yani bunu gösteren bir şey de yok ki. Bakayım bu sürekli kendini yeniliyor. Ben buraya yaklaşınca yeniliyor herhalde. Şurada durayım bakayım. Ha, yok, kendi kendine yeniliyor. Yani oraya yakın olmama da gerek yok. Bana sürekli şu buff'tan veriyor. Bu da değişik bir şeymiş. Bak gene yeniledi. 30 saniye çıkardı. Bir kristalize daha aldık. Ben sevdim bunu. Keşke bu, evet. Nadir düşen bir şey mi acaba? Ya bak animasyonları bitmiyor. Vur vur vur. Yani çıkar çıkmaz bunu vurulabilecek hale getirseler. Yani bu kadar animasyonu beklemenin ne manası var? Yani almaya devam ediyoruz bu buff'ı. Şikayetimiz yok bu konuda. Evet arkadaşlar, bunu göstereyim dedim. Değişik bir durum olursa yine videoya kaldığım yerden devam edeceğim. Görüşmek üzere. Evet dostlar, şimdi bakın boss geldi. Buranın da boss'unu görmüş. Bakın etrafta şu küçük sarı kafalı yaratıklar geliyor önce. Bunları kesiyoruz. Belki bilmeyenler vardır. Etrafta böyle rengarenk, yani böyle bir ışıklar bilmem neler. Hani çok böyle elektrik, yani bayağı aslında çok güzel yapmışlar. Yani bayağı böyle rengarenk ışık şovları. Şimdi bakalım boss çıktı. Bakın şurada. Şu büyük olan sanırım. Bu ne? Girgot mu adı? Bu neymiş o adı? Gigagort mu? Gigagort diye bir şey. Herhalde o boss. Bakalım öldürelim. Bundan çöküş alma olasılığımız var. Yani bunu öldürürsek çöküş atabiliyor. Kabusun gölgesi. Ve evet, kara çöküşümüzü aldık. Yani kristalize umutsuzluğumuzu da aldık. Güzel oldu. Bayağı savrulanımızı da aldık. Saf sihir yumağımızı da aldık. Güzel drop aldık. Mühürlü de geldi. Bakın bir saat bitmeden şu an 7 dakika falan var bitmesine. Bu şekilde yine devam ediyoruz. Yani bu saatte bir tane boss atması iyi. Dediğim gibi kara çöküş küpesi 300M şu an merkez pazarda ve bu sürekli satılabilen bir şey. Yine bu arada 5 dakika boyunca şöyle bir karanlık işgal diye buff aldık. Yine buradaki yaratıklara tek atıyoruz. Hızlı dönüyoruz. Ben devam ediyorum grind'a. Burada bir saati tamamlayacağız. Sonra bakalım ne kadar gelir elde etmiş olacağız. Bu bazen ortalama 2 tane de gelebiliyor boss. Mesela Saunil videomuzda 2 tane gelmişti. Tam bırakırken spotu gidiyordum. Ata o esnada ikinciyi attı. İlkinde mesela alamamıştık.
Ama ikincisinde çöküşü aldık. Yani saatte bir çöküş almamız çok iyi olur. 300 M oradan gelir kafadan. İşte çöpüydü, savrulanıydı, kristaliydi. Hepsi birlikte bayağı bir en azından grind attığımızda tahminimce 1B gibi bir parayı kazanmış olacağız. Ama şöyle bir durum da var. Yani aşağı yukarı zaten benzer AP'lerde olduğu için de sorun yok. Buraya da dönebilirsiniz. Öteki tarafa da dönebilirsiniz. Hemen hemen attığı şeylerde, oranlarda aynı. Ama sıkıldığınız spottan sıkıldıkça değiştirebilirsiniz. Bu zaten sabit. Görmüş olduğunuz gibi çok bir şey yapmıyoruz. Bir matematiği, bir mekaniği de yok. Ben devam ediyorum. Bir saat tamamlayalım, sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, burada bir de Rhutum Şefi diye bir şey geldi. Cesaret Yüce Hükümdar. Bakalım. Böyle mini boss gibi bir şey bu. Ama ne verecek bilmiyorum açıkçası. Yani ele geçirilmiş nefes verdi. Mühürlü karabüyü kristali verdi. O kadar. Başka da bir şey yok. Devam ediyorum. Evet dostlar, 1 saatlik grind'i bitirdik. Çok efektif yapamadım. Farkındayım ama aşağı yukarı bu kadar. Şimdi ne kadar, ben şimdi elimde ne varsa geldim burada boş bir depoya koydum. Arayeza köyündeyim. Yani bunlara takılmayın. Bunlar 10 emlik bir fiyatı var. O yüzden buraya koydum. Kristallere bakmayın yani. Bunların bir fiyatı yok zaten. Burada toplamda 10 emlik bir. Yani eksi 10 diyelim. 10 em diyelim. Bakın kara çöküş aldık. Güzel 300 M. 14 tane kristalize umutsuzluk attı. 11 tane savrulan güneş kalıntısı attı ki bence daha fazla atabilirdi. Yani 22K gibi bir çöp yaptık ama çünkü yer değiştirmek zorunda kaldım. Videonun aralarında daha efektif mi diye denedim aslında kendimce. Ama değilmiş, öyle söyleyeyim. Yani sabit bir yerde, sabit bir sancağın altında durup dönmek daha mantıklı gibi duruyor. Denersiniz ve ona göre verim alırsınız. Bir tane boss çıktı, haliyle de 300 tane de yırtılan gölge aldık. 19 tane mühürlü karabüyü kristali aldık ki bence biraz az. Daha fazla atabilir. Yani 20 tane falan ortalama biraz düşük geldi bana. Ele geçirilmiş nefes attı 21 tane de. Toplamda yani 1377 diyor. 1370 yani 1300 gibi bir para kazandık buradan. Tabii ki bu çok önemli. Gene dediğim gibi agris açmadım. Sadece SC'yi 2 seviye açtım. Ve emin olun daha efektif de dönebilirdim. Hatta yükseltme kısmında da attığı kara taşları da buraya koymadım. Çok fazla kara taş atmadı çünkü 20-25 tane gibi bir kara taş attı. Onu da buna dahil etmedim. Yani yine ortalama 1, yani 1.3, bir tane daha atsayım belki kara çöküş 1.5'u geçersiniz. Yani ortalama 1B diyelim çöküş haricinde. Bu da bence iyi bir para. 260 AP'lik bir spot için güzel para. Umarım işinize yaramıştır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğeni butonuna basın eğer videoyu beğendiyseniz. Bir de abone olmayan arkadaşlar abone olursa mutlu olurum. Hemen hemen her bölgenin grind videosunu atacağım arkadaşlar.
Siz de yazın, mutlaka yazın istediğiniz bölgeyi. Şimdi çekmesem bile belli bir sıraya koydum ben onları. Onları çekeceğim. AP'min, DP'min yettiği yere kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.